Herkese selamlar, saygılar, ben Arda. Arkadaşlar Five Nights at Freddy's birin kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben bir gece yatakta oynadım. Sonra korkmaya başladım. Freddy bir çıktı böyle dedim ama. Ama avradını dedim, çok korktum. Ee, bakalım bu sefer korkacağım ya, artık korkmaya başladım lan. Oyun artık oynamıyorum. Sadece videolarını izliyorum. Sadece. Yani artık sadece videolarını izliyorum. Ha, telefoncu amca arıyor. Merhaba. Allah burada.
Hello, hello.
Aa.
Hey, hey, wow, day four. I knew you could do it. Uh, hey, listen, I may not be around to send you a message tomorrow.
Bonnie nerede? Bonnie, Bonnie yok lan.
It's, it's been a bad night here.
Ne oluyor? Bir dakika. Kapıyı kim tıklıyordu ya? O kapı tık tıklaması ne lan? Ama lan? Lan nereye koştu bu? Tırstım lan. Asıl bu neydi? Gizemli koştu. Oha. La bu nerede sakladı o zaman? Mutfakta atıştırırsa şey yapardı. Ye- yemek sesleri gelirdi hep. Bir sırf mutfak aa, şey atıştırıyor. Chica atıştırıyor. Hayvan Chica. Yuh Chica. Her ara şeyde atıştırıyor lan. Lan. Onu. Bakın şimdi ne yapacak, bir dakika. Lan neredeydi? Hı. Lan gitti. Saatim olası olası üç. Aa, ses geldi bak. Kimin sesi?
Vallahi da billahi son kapıya gelmiş. Gele gele son kapıya mı geldin? Allah cezanı versin. Git lan. Neye kızıyor lan bu? Allah. Elektriğim çok az lan. Asıl Bonnie. Allah. Hı. Nah gir. Ana. Aha. Freddy bile ayakta. Hı hı. Şimdi sıçtık. Lütfen. Ses git. Gelme. Allah'ını seviyorsan gelme bak. Allah cezanı versin. Tamam mı? Allah cezanı versin. E Allah cezanı versin. Pislik herif. Pislik herif seni. Sen nalet olası pislik. Bu kadar nalet bir pislik görmedim. Evet arkadaşlar, e, arkadaşlar bu videoda bu geçmeye çalıştım. Geçemedim bu dördüncü geceyi çok için. Öbür videolarda geçmeye çalışacağım. Şimdilik hepinize iyi günler. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.